Hande merhabalar. Bu Demirtaş'ın yorumuna ne diyorsun? Yani hakikaten Ankara şu son kertede IŞİD'i tercih mi ediyor bir Kürt yapılanmasına sınırlarında?
Hayır, bence bunu demek için ya da bu yoruma katılmak için de çok erken şu saat itibariyle. Ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Şahsi fikrimi sorarsan benim aldığım hava tam aksi yönde. Ankara birini birine tercih etmiyor. Ankara kendi sınırlarına, kendi önceliklerine bakıyor. Zaten herhalde biraz anlatırsam oradan yola çıkacağız. Fark ettiysen hemen arkamda harita var. O harita üzerinden anlatmaya çalışacağım. 1000 kişi çıktı, 1700 kişi çıktı gibi ifadeler var.
Neden?
O çıkanlar Kürt. Neye göre söylüyorum bunu? İstihbarat raporlarına göre söylüyorum. 2 gündür Ankara'da konuşulan raporlara göre söylüyorum. Bu gece de konuşulacak rapora göre söylüyorum. İstihbarat raporlarına göre bir süre önce bu bölgeye Irak'tan da bazı Kürtler getirilip yerleştirildi. Para dinliyorum.
İstihbarat raporlarında 10 biner dolar veriliyor Kürtlere. Yani toprak veriliyor. Bu 10 bin doları veren bizim istihbarat raporlarına göre kim? Yani PYD mi? Bir, PYD'de böyle bir kaynak var mı? Anlamadım ki.
Tıklayın, haberiniz olsun. Ensonhaber.com.